Gaziantepspor deplasmanında özlenen Fenerbahçe sahadaydı. Fenerbahçe'nin Gaziantepspor maçında çok iyi bir performans sergilemesi artık bu takımın oldu dediğimiz noktaya geldiğini göstermez. Fenerbahçe'nin önünde daha uzun bir yol var. Fenerbahçe'nin yeni bir başkanı var. Fenerbahçe'nin yeni bir hocası var. Fenerbahçe'nin yeni bir kadrosu var ve Fenerbahçe'nin bu yeni kadrosuna daha yeni isimler eklenecek. Ortada gerçekten çok uzun bir yol var. Bunların üstesinden gelmek mümkün. Bu hedefe giderken Sadettin Saran'ın izinden gitmek Fenerbahçe taraftarının yapabileceği en iyi şeylerden bir tanesi. Bugün Sadettin Saran'ın Gaziantep deplasmanından dönen takımla uçakta nasıl neşeli konuşmalar yaptığı ortaya çıktı. Aslında o görüntüler Fenerbahçe'deki değişimi gözler önüne seriyor. Şu çok net. Futbolcu çok para kazanır. Futbolcu çok rahat bir hayat sürer. Ama futbolcu bir çocuk gibidir aynı zamanda. Kerem Aktürkoğlu'na temas etmek, İsmail Yüksek'e temas etmek, Tarık'la birebir diyalog kurmak, Asensio'yu güldürmek, Edson Alvarez'e sen bir lidersin demek. Yani bunlar Fenerbahçe'nin eksik olan noktalarıydı. Sadettin Saran geçmişten gelen tecrübesiyle bu durumu toparlamaya çalışıyor. Sadettin Saran aslında Fenerbahçe'yi nasıl yönetiyor biliyor musunuz? Kendisinden nefret eden Aziz Yıldırım gibi yönetiyor. Hatta belki Sadettin Saran da şu an Aziz Yıldırım'dan nefret ediyor. Ama bu işin bir doğrusu var. Kulübün Fenerbahçe geleneklerinin bir doğrusu var. Kulübü bir aile gibi yönetmek, takımı sahiplenmek, oyunculara temas etmek, oyunculara dokunmak. Burayı bir kurumsal çatı gibi görmemek gerekiyor. Ali Koç belki Koç Holding'de iyi bir yönetici olabilir, iyi bir patron olabilir ama Fenerbahçeli futbolculara temas etmedi. Fenerbahçeli oyunculara her temas ettiğinde ortada bir megafon vardı. Ali Koç futbolcuların sırtını sıvazlarken bile kendisi için kullanıyordu. Ama Sadettin Saran şu an bu yoldan gitmiyor. Sadettin Saran Fenerbahçe'yi şu an böyle yönetmiyor. Aziz Yıldırım'ın ilk dönemlerinde futbol şube yöneticisi olduğu dönemdeki gibi yönetiyor. Bu sayede Fenerbahçe belki de toparlana toparlana işte o zirvesini yakalayacak. Fenerbahçe'nin kurumsallaşması doğru bir şey. Ama Fenerbahçe halkın takımı. Fenerbahçe taraftarı ne görmek ister? Sahada mücadele görmek ister. Saha dışında futbolcuların ailesini tanımak ister. Futbolcuların takım otobüsündeki hallerini görmek ister. O neşelerini görmek ister. Futbolcuların uçaktaki o birbirlerine sataşmasını görmek ister. Bunlar Fenerbahçe'nin futbolcusuyla Fenerbahçe'nin taraftarını tamamen yakınlaştıracak işler. Sadettin Saran çok doğru işler yapıyor ve bu işler Fenerbahçe'yi gerçekten zirveye taşıyacak. İşin bir de Tedesco boyutu var. Tedesco çok inanmış. Bu takım Tedesco'yu inandırmış. Oyuncular da Tedesco'ya inanmış. Gaziantep'te maçın sonunda 2 gün off deyip takıma izin vermesi ve o reaksiyonu saha içinde alması, daha da önemlisi bir prim konusu olması Tedesco'nun aslında ne kadar iyi bir teknik direktör olduğunu da gösteriyor. Tedesco şu an Sadettin Saran'ın ona verdiği imkanı çok iyi bir şekilde değerlendiriyor. Bu yolda kayıplar olacak. Fenerbahçe maç kaybedecek. Belki önümüzdeki hafta Beşiktaş maçı kaybedilecek. Ama gidilen yol doğru. Bu yol Fenerbahçe için en doğru yol.